Genel merkezimizden gelen başkan yardımcılarımız, milletvekillerimize hoş geldiniz diyorum. Fazla teferruata girmeyeceğim ama bizim buradaki e, toplanma amacımız Doğukent mağdurlarının sesini olmak, sesini duyurabilmek. E, ben daha önce Doğukent Sağlık Ocağı'nda, e, şu anki de ilk açıldığı, yıllar önce açılan apartmanın en alt katındaki sağlık ocağında görev yapmış bir hekimdim. Doğukent'in problemlerini, sıkıntılarını geldiğinde baktığımızda tamamen yıkılmış. Buradaki insanlar, arkadaşların dediği gibi S G K'lı, emekli, çok cüzi maaşlarla geçinen insanlar. Bu insanların aldığı maaş geçimine zor yetiyor. Zaten depremde maddi manevi yıkılmış durumdalar. Şu anda kimisi e, yüksek kiralarla evlerde kalıyor, kimisi de az önce arkadaşın dediği gibi babası, annesi, dedesinden veya da bağında bahçesi yeri varsa orada yaşıyorlar. Bu insanlar artık bir yıl geçmiş, altı Şubat gelmiş, hala yerleşemiyorlar ve haklarını savunamıyorlar, haklarını alamıyorlar.
Başkanım, birçoğumuz da özür dilerim, konteyner kentte, bu yağmurda, karda, kışta konteyner kentteyiz birçoğumuz.
Biz, evet, haklısınız. O konuda hepimiz muzdaribiz, hepimiz yanınızdayız. Biz bu yola çıktığımızda hekim olarak sıkıntılarını bildiğim için, insanlarla birebir temas ettiğim için maddi manevi herkesin e, bu konuda desteğe ihtiyacı olduğunu, sıkıntı değil, canları sağ olsun, onlar da bizden. Hep, hepimiz biriz. Evet, e, belediyenin ve devletin açıkladığı rakamlar çok çok afaki rakamlar. Bu rakamlar sizleri ömür boyu borçlu hale getirerek insanlara minnet duymanızı sağlayacaklar. Aslında alınan kredilerle de çok rahatlıkla yapılan araştırmalarda ve mühendislerle konuştuğumuzda belirlenen yedi yüz elli yedi yüz elli bin T L ile normal standart evlerinize geçebilecek ücrettir bu. Ekstra ücret isteyenler fazlasıyla sizi ömür boyu borçlu hale getirecek. Evet, biz seçim öncesi ve seçim sonrası söz veriyoruz. Sizin yanınızdayız. İnşallah kazanırız. Kazanmasak da yanınızdayız. Biz kazandığımızda da geleceğiz. Öncesi sonrası. Çünkü biz sizlerin içinden geldik. Sizlerle beraberiz. Ee, tüm ulusal medyayla, tüm Türkiye'ye diyoruz ki Doğukent, Güneşevler, Kahramanmaraş, Dulkadiroğlu, öksüz, yetim ve beş parasız insanlar var burada, geçim sıkıntısı yaşayan. Bu öksüz, yetim, garip bu Kahramanmaraş, Dulkadiroğlu ve diğer ilçelerimize de biz sahip çıkacağız, yanlarında olacağız. Devletin de sahip çıkması için bütün gücümüzle sizleri arkamızda alarak Ankara'da sesiniz olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, biz, biz sahipsiz miyiz acaba?
Başkanım, bir şey söyleyebilir miyiz?
Öncelikle on sekiz bin lira olarak açıklama yapıp üç ay dört ay sonra tekrar o on sekiz bin lirayı on beş bin liraya indiren Sayın Belediye Başkanımız o zamanlar on sekiz bin lira değil de on beş bin lira üzerinden hesap yapmış olsaydı on bir bin liraya, on bin liraya gelirdi. Bu vatandaşlarımız da mağdur olmazdı. Biz sahipsiz miyiz acaba? Ben merak ediyorum.